Merhaba arkadaşlar. DOĞRUDA AÇI test iki ile devam ediyorum. İlk sorumuz şöyle diyor, bakalım hemen. Aşağıda birbirine paralel olan D bir ve D iki doğruları ile bu doğruların her ikisini kesen D üç doğrusu ve bunun sonucunda oluşan açılar verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bakalım. Ee, yöndeş açıları hatırlayın hemen. Yöndeş açılarda ne vardı? F açısı D açısıyla aynı yöne bakıyor. Yani yeşiller birbiriyle aynı olacak. F ile C birbirine eşittir. Neden eşittir? D ile C ters açılar olduğundan dolayı burada F C'ye eşittir. Yani ilk öncülümüz doğru. A ile K'nın toplamı yüz seksen derece. A nerede? Burada. A'yı yöndeşten buraya getirebilirim. A burada. O zaman burası doğru açı oluşturduğu için A ile K'nın toplamı yüz seksen derecedir. B ile E'ye bakıyorum. B burada, E de burada. Z kuralından dolayı arkadaşlar, Z kuralından dolayı B de E'ye eşittir. O zaman üç öncülümüz de doğru olacak. Cevabımız burada E şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçtik ikinci soruya. İkinci sorumuz ne diyor? Yukarıda verilen bir ve üç numaralı doğru parçalar arasındaki açının ölçüsü yüz yirmi beş derece. bir ve iki numaralı doğru parçalar arasındaki açının ölçüsü yüz iki derecedir. bir ve iki numaralı doğru parçaları sırasıyla en az x derece ve y derece döndürülerek bunların üç numaralı doğru parçasıyla doksan derecelik açı yapması sağlanıyor. Buna göre x eksi y farkı nedir diye soruyor. Şimdi doksan derecelik açı yapması istendiğine göre, yani arkadaşlar şöyle düşünün. Buradaki bu doğru buraya belli bir miktar döndürülüyor ve doksan derecelik açı yapıyor. Aynı şekilde alttaki doğru da buradan bakın bu doğru bu şekilde geldi. Yine bununla doksan derecelik bir açı yaptı arkadaşlar. Buna göre şuradaki açı doksan derece, buradaki açı doksan derece oldu. E, bu x kadar döndürüldü, bu da y kadar döndürüldü. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. E, yüz yirmi beş dereceydi. doksan derece döndüğüne göre burası otuz beş derecelik bir açı oluşturdu. E, buna göre yüz iki, yüz, yüz iki artı otuz beş ne yapıyor? yüz otuz yedi derece. yüz kırk olsaydı kırk derece kalacaktı. O zaman burası kırk üç derecelik bir açı oluşturacaktır. Burası kırk üç derece ise x ile y arasındaki fark arkadaşlar kırk üç eksi otuz beşten ya da e, otuz beş eksi kırk üçten önemli değil. Çünkü mutlak değerini sormuş. otuz beş eksi kırk üç, ben şöyle yazacağım daha net gözüksün diye. Mutlak değer içinde sorulduğu için fark etmiyor. Aradaki farkın sekiz derece olduğunu görüyoruz. Cevabımız burada sekiz olarak bulunuyor. Geçtik bir sonraki sayfaya arkadaşlar.
Bu sayfa e, biz soruya geçtik. Evet. Ne demiş? beş tanesi üç tanesine eşitmiş. Hemen şunu yazalım. B O C açısı. B O C e, şurası B O C. Şuranın tamamı e, B O C beş K demiş olsak A O B'ye A O B'ye üç K dememiz lazım. Şimdi burada ikiye bölünmüşlük olduğu için ben burayı on K diyorum. Burayı da altı K diyorum. altı çarpı beş otuz, üç çarpı on otuz. Yani denge sağlanmış oldu. Bu durumda şuraya biz altı K demiş olsak buraya beş K, buraya da beş K diyebiliriz arkadaşlar. Bundan sonra şu aradaki mesafenin yirmi derecelik bir açıya eşit olduğunu bildiğimiz için şurası yirmi derece oldu. Yani altı K, beş K, beş K ve yirmi. Yani ne yaptı? beş, beş, on, altı da burada var. on altı artı yirmi. on altı K artı yirmi derece eşittir yüz seksen dereceye. Bunu diğer tarafa attığımız zaman, bunu diğer tarafa atıyorum. on altı tane K eşittir yüz altmış derece. K eşittir on derece. Getirip değerlerini yerine yazıyorum. altı çarpı ondan şurası altmış dereceymiş. Şurası elli derece, burası elli dereceymiş arkadaşlar. yüz seksenden geriye yüz on derece indirim. Yani şuradan geriye doğru gittiğine göre bakın. Şurada sıfırdan başlayıp buradan yüz seksende bitirmiş. O zaman burada yüz seksenden yüz on derece daha aşağıya geldiğimizde yetmiş dereceye geldiğini görürüz arkadaşlar. Ya da burada yirmi ile ellinin toplamı yetmiş derece. Demek ki burası yetmiş derece ise sıfırdan yetmiş dereceye gelmiş olacak. O zaman x değerimiz kaç derece olacak arkadaşlar? yetmiş derece olarak bulunacak. Devam ediyorum. Farklı renklerdeki ve renklerde ve dikdörtgen biçimindeki üç karton aşağıdaki gibi üst üste konuluyor. Yukarıda verilen açı ölçülerine göre alfa kaç derecedir diye sormuş. Bakalım burada nasıl bir şey söyleriz. Hemen bildiğimiz değerleri yerine yazalım. Şuradaki açımız otuz derecelik bir açı. Ee, burada M kurallarımız var arkadaşlar. M kuralımız var. Nasıl var? Şurası doksan derece. Burada M kuralını şöyle göstereyim. Ee, buradan bakın şöyle geldi. Burada bir M kuralı var arkadaşlar. otuz derece. Burada M kuralı var. otuz ile şu aradaki açının toplamı buranın tamamına eşit. E, burayı bulabilmem için şu aradaki açıyı bilmem gerekiyor. Bu aradaki açıyı bulursak her şey bitiyor. Bu aradaki açıyı da şuradan bulacağız. Bakın burası doksan derecelik bir açı. Burada yetmiş derecelik bir açımız var. yetmiş ile şu aradaki açının toplamı doksan olacağından dolayı buraya yirmi derecelik bir açı kalır. otuz ile bunun toplamı yine M kuralından dolayı arkadaşlar otuz ile buradaki parçanın toplamı yüz on dereceye eşit olmalı. O zaman buradaki açımız seksen derecedir. Buradaki açımız seksen derece. Demek ki buradaki açıya kaç derecelik bir açı kalıyor? yüz derecelik bir açı kalacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Geçelim sonraki soruya.
Test ikinin beşinci sorusundayız. Yukarıda verilen şerit çizgileri birbirine paralel olan M harfleri aşağıdaki gibi bir karton üzerine birleştiriliyor. Ee, oluşan şekilde noktalı açılar birbirine eşit olduğuna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. M kuralını hatırlıyoruz hemen. Bu iki açının toplamı buradaki açıya eşit olacaktı. otuz derece ise buradaki açımız elli derecedir arkadaşlar. E burası elli derece ise ve bunun tamamı yüz seksen olduğundan dolayı yüz seksenden elliyi çıkartırım, yüz otuz ikiye böldüğüm zaman altmış beş altmış beş olacak. Burada M kuralımızı görmüş oluyoruz. İkisinin toplamı arkadaşlar altmış beş ile kırkın toplamı burada yüz beş derece olarak gelmiş olur. Cevabımız da A şıkkı çıkıyor. Geçtik altıncı soruya. Ne demiş? Şekil birde verilen yere dik birbirine paralel iki direk arasındaki A ve B noktalarına bağlı esnek ipe çıkan cambazın ağırlığı sebebiyle ip şekil ikideki gibi esniyor. E A K ile F B K açılarının açıortayları arasındaki açı elli üç derece olduğuna göre E A K ve F B K ee, bir daha bakalım. E A K, E A K, E A K ile e, şurada F B K açılarının açıortayları arasındaki açı elli üç derece olduğuna göre cambazın üzerinde bulunduğu K noktasındaki A K B açısı kaç derecedir? Yani bizde, bize sorulan şey şu aslında. Şununla bunun açıortayları arasındaki açı elli üç derece ise, yani şuradaki açı elli üç derece ise açıortay demiş. Önemlidir burası. E, buraları kaçırmamak lazım. Bunlar elli üç derece ise şu aradaki açımız kaç derecedir diye soruyor. Hemen şöyle yapalım. Buraya A A demiş olsam, buraya da B B demiş olsam, dikkat ettiyseniz soru çözümlerinde genel mantığımız bu oluyor. Yani bilinmeyen yerlere harf değeri vererek sorunun çözümüne gitmeye çalışıyoruz. Buna göre düşündüğümüzde arkadaşlar M kuralını görüyorsunuz. Bakın burada bir tane M kuralı var. A ile B'nin toplamı elli üç derece ise A artı B eşittir elli üç ise iki tane A ile iki tane B'nin toplamı da X'e eşit olduğundan dolayı iki A artı iki B eşittir X. A artı B'yi elli üç bulmuştuk. O zaman buradaki açımız yüz altı derece olarak bulunacak. Cevabımız D şıkkı çıkacaktır. Geçtik sonraki soruya. Yedinci sorumuz ne diyor? Bakalım verilmiş olan şeyler var. Yukarıda verilen E F ışını E noktası etrafında bir numaralı ok yönünde kaç derece döndürülürse E F B A'ya eşit olur diye sormuş arkadaşlar. E, paralel olur diye sormuş. Buna paralel bir doğru şekline getireceğim. Bakın bunu buna paralel bir doğru haline getirdim. Yani şöyleydi. Bunu getirdik. Şu aradaki açımız ne olur diye soruyor bize. Bu aradaki açı kaç derece olur diye sormuş. Biliyorsunuz ki burada şunu görmemiz lazım. Sağa sola bakan oklara göre hareket etmemiz gerekecek. Yani kırk ile yüz onun toplamı kırk artı yüz on eşit olacak. yetmiş artı şuraya y diyelim.
yetmiş artı Y'ye arkadaşlar. Buradan yüz elli derece geldi burası. yüz elli. yetmişi bu tarafa atarsam seksen derecelik bir açı kalacak Y'ye. Y'ye seksen derece kaldı. Yerine yazdık seksen dereceyi. O zaman burada kaldı yüz derecelik bir açı. Toplamı yüz seksen derece çünkü. E buraya da o zaman yüz derece kaldığına göre otuz derecelik bir açımız kaldı. Demek ki biz bu doğruyu otuz derece aşağı indirmemiz bunun paralel olması için yeterli olacak arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı çıkar. Geçtik sonraki sorumuza. Bir ışık ışını düz bir aynaya aynadan yansıyınca gelen ışın ile ayna arasındaki açı yansıyan ışın ile ayna arasındaki açıya eşit olmaktadır. Şekildeki gibi yerleştirilen A B ve B C düz aynalarına gelen ışık ışını sırasıyla L ve M noktalarından yansımıştır. Buna göre X kaç derecedir diye soruyor bize arkadaşlar. Ee, bir bakalım. Tekrar soruyu şöyle bir okuyalım. Arasındaki açı eşit olmaktadır. Şimdi şuradan bunu görmemiz lazım. Y ise buradaki açımız Y derecelik bir açı. X ise buradaki açımız X derecelik bir açı. Şuradaki açıya A, buradaki açıya da B dediğimizde bunlar birbirine paralel olduğuna göre A ile B'nin toplamı yüz seksen derece arkadaşlar. İlk görebildiğimiz işlem bu olmalı. Sonrasında şuranın tamamı ile buranın tamamı yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış derece. Yani iki x artı A değerimiz yüz seksen derece olurken iki y artı B değerimiz de yine yüz seksen derece olarak gelmiş oluyor. Buradan taraf tarafa topladığımızda iki x artı iki y artı A artı B değerimiz üç yüz altmış derece olarak geldi. A artı B değerini biz yüz seksen olarak biliyorsak bunu diğer tarafa attığımızda x artı iki x artı iki y değerimiz de yüz seksen derece olacak. Demek ki x artı y değerimiz buradan doksan derecedir. Ama bize ne vermiş? X eksi y'nin yirmi dört derece olduğunu vermiş. X eksi y yerine yirmi dört dereceyi yazıp ortak çözüm yaptığımızda y'ler birbirini götürür. Birisi artı birisi eksi. Y'ler birbirini götürdü. iki x eşittir yüz on dört derece. X değerimiz burada elli yedi derece olarak bulunur. Cevabımız nedir? C şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Evet, bu soruyla birlikte, e, bu testimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.